Bilmiyorum.
Evet.
Müthiş başkanım ya. <clears throat> Kafe başkanım.
Yani eğer normal bir şey olursa
yani o yani
vallahi anlayamıyorum. Niye öyledir onu da anlayamıyorum. Biz inşaat malzemesi satarken ilk defa böyle biraz böyle gösterişli bir şey açtık. Millet alışamamıştı o zaman, yani gelmiyordu. Yani öyle havalı bir yer olunca ya burası pahalıdır diye bir genel bir izlenim vardı o dönemlerde. Şu anda öyle estetik yer olmayınca kimse girmiyor.
Bolu açtı başkanım. Gerçekten sayenizde.
Şimdi Abant TV'de geçen akşam seni programı izliyorum. Şöyle hizmet ettim, böyle hizmet ettim falan derken Bolu böyle denişecek. Gayrı bundan sonraki Bolu yeni Bolu diye kelimeye eklemedin yani.
Bu başkanım her şeyi iyi anlatıyordular. Yaptığı yani icraatları anlatamıyor mu başkanım? Yani şöyle etik adamlar
dedi zaten. Onun sıkıntısını çekiyoruz yani.
Her şeyi yaptı. Allah razı olsun. Şimdi biz Karamanlı Mahallesi'ndeyiz. Yolumuz yoktu. Yani şimdi her şey güzel oldu. Hayat güzel oldu. Yaşamak güzel oldu. Parkıyla, caddesiyle şimdi belediye meydanının 2 dakikada geçiyoruz buradan. Şimdi sen işte bizim mahallemizde kaldı.
Şimdi Muhittin'im, adamlar sadece laf üretiyor.
İşte yani ama başkanım şöyle yaptığını anlatacak ama başkanıma yaptığını anlatmıyorlar.
adamlar Yani diğerlerini.
Doğru. Başkanımızdan Allah razı olsun. Bolu bir canlandı.
Geldi buraya bana, buraya birisi geldi. Ben resmen dedim. Kusura bakma, beynimi sulandıramam. Sen başka taraflara git. Ben dinlemek istemiyorum.
Abilerden mi geldi? Yok ablalardan mı?
Ablalar var, bunlardan değil. Millet gayrı yani yalandan bezmedi ya.
Ya onlar herkes onun bilincinde ya.
Ama başkanım şöyle bir şey var. Yani abiler de olsa, ablalar da olsa onların içerisinde de bu partiyi gerçekten destekleyen insanlar var ama söyleyemiyorlar.
Tabii canım.
Ya bunu nasıl söyledi diye kendileri de hayretler içerisindeler.
Var.
Başkanım eskiden biz köylerde alhad ağacı taşlardık. Ama üzerinde alhad olmayan hiçbir zaman için taş atmadık.
Doğru.
Devamlı meyve vereni taşlıyorduk. Orada biraz taşlanacak.
Tabii unuttuk biz geçtiğimiz dönemde ne olup bittiğini. Şimdi Bülent Bey mitingde biraz anlatırken hafızalarımızı tazeledik. Yani o dönemde gecelik faizlerin işte şu kadarlara çıktığı dönemler vardı. Enflasyon diye bir şey vardı. Götürüyordu. Yani enflasyon canavarı hep gündemdeydi. Hiç düşmüyordu. Yani ve de bunun önüne geçilemez deniyordu. Tabii İşleri deviremeyince para basmak zorunda. Para basınca da fiyat işte enflasyona doğru gidiyor. Ondan sonra da tabii bir yerden para alacak. IMF'den, IMF'den borç alıyoruz. Eğer oradan 1 milyon veya 1 milyar dolar falan geldiyse uf, müthiş bir şey oluyordu, rahatlama oluyordu.
Evet.
Tabii işçilerden, memurlardan nemalar kesilmişti. Onlar kayboldu gitti. 20 tane banka yok oldu. Onların bütün borçları ödendi. Enflasyon indi. Ne bileyim.